Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta çok beklediğimiz video geldi. İşte sonunda o Yağız ve Kerem'in oyununu deniyoruz. İlk olarak Kerem'in oyunundan başladım. Ee, Boombastic. Boombastic diye bir oyun. Vallahi oyun çok garip. Karışık, garip bir oyun. Hiç anlamadım. Şuradan silah top toplayabiliyormuşuz. Hemen alayım bir silahları. Beleşidir. Beleşi. Ee, şurada e, tank var. Bu tankı kullanabiliyorsunuz. Ben boş boş geziniyorum şimdi ama. Hem e, Yağız'ın oyununa da geçeceğiz. Onun için beklemede kalın. Videoyu sonuna kadar izleyin. He, bu arada üç lan güzel üç like'a bu video gelecek demiştim. Onun yerine beş like attınız, adamsınız. O zaman buna da sıkıyorsa dört like atın. Durun. Etrafta böyle zombiler dolaşıyor. Benim e, şöyle silahla zombileri kesebiliyoruz. Mesela bunu alırım ben. Şöyle zombileri temizleyebiliyoruz. Yani böyle kesiyoruz zombileri. Etrafta savaş arabası, uçaklar e, ve birçok şey var yani. Bunları kullanabiliyorsunuz. Allah, ne biçim vuruyorlar zombi. Bu arada zombilere e, değmeyin sakın, değerseniz mahvoluyorsunuz. Allah. Dediğim gibi oyun adı Boombastic. E, şuradaki savaş arabasını kullanabiliyorsunuz mesela. Dur. Kullanacağım. Kullanacağım lan seni. Dur seni kullanacağım. Dur bir. Heh, bin bin. Bin bin. Kullan. Ya yanlış ya. Ya yana binecektim. Ha, oraya bineceğim, tamam. Böyle bir savaş arabası kullanabiliyorsunuz falan filan filan. Falan lan yanlış dedim, falan filan filan dedim. Falan filan Inter Milan işte. Ee, şurada uçaklar falan var. O uçakları da kullanabiliyorsunuz. Üstte bir şeye yaramayan bir sol diğer ordusu var. Hani böyle bir garip bir şey. Şu çadırın içine gideceğim biraz sonra. Çadırın içindekileri göstereceğim size. Ee, çadırın üstünde dev bir silah var. Ona çıkıp ateş edebiliyorsunuz ama yani çıkabilirseniz. Darara. Yani Slenderman ışınlanarak çıkar anca. Falan filan. Falan filan demeyi çok. Neyse ben susuyorum. Yani öyle öyle like saçmalıyorum ya. Evet, şöyle içine girdiğimizde medkit ve kılıç bulunuyor. Şöyle alalım şunları. Çantayı açalım. Biraz bug var, onun için çanta her şeyle dolu.
Lan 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 çevir. Heh. Medkit silahlar falan burada. Şu uçağı e, kullanırsanız gizli bir bölge var. O bölgeye gidebiliyorsunuz. Ama tabii ben uçak sürmeyi bilmiyorum. Gizli bölgeyi biraz sonra göstereceğim size. Çıkamayacağız oraya. E, oraya çıkarsanız size Golden A K kırk yediyi bulmanız lazım. E, Golden A K kırk yedi saklı. Şimdi gizli bölgeye bir hemen göz atıp geçeceğiz. Evet geldik ama uçakla çıkılıyor demiştim. Şöyle tepemizde gördüğünüz gibi kocaman bir tane e, gizli bölge var. Bu gizli bölgeye çıktığınızda dediğim gibi Golden A K kırk yedi falan buluyorsunuz. Neyse hemen Yağız'ın oyununa hızlıca geçiyoruz. Evet, Yağız'ın oyununa geçtik. Bu oyunumuzun adı da Y G Z Free. Ezberledim sanırım. Dur lan neydi? Y G Z Free T R Animations. Böyle etraf çimenli falan filan. Gördüğünüz gibi benim karakterim burada. H R N A sıfır altı. Ee, durun daha bitmedi, göstereceğim. Tık kahraman. Lan sürprizi görecekler. Resetle resetle. Sürprizi e, görmenize izin veremem. Bu yüzden sadece karakterleri göstereceğim. Ha, sürprizi göstereceğim yani. H R N A sıfır altı, Tık kahraman, bir de Dabber Casemina var. Ee, mesela Tık, kah e, Tık kahramanın e, üf, dilim sürçüyor lan. H R N A sıfır altının önüne geçtiğimizde Ninja animasyonuna e, deneyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ninja animasyonu deniyorum şu an. Tık kahramanın önüne geçtiğinizde robot animasyonunu deneyebiliyorsunuz. Robot animasyonundayım şu an. E, şöyle. Dabber Jasmine'nin önüne geçtiğinizde de şöyle geçelim. Kartoni animasyonsu deneyebiliyoruz. Aslında şurada bir parkur olacaktı ama işte olmadı. Yapamadı. <clears throat> E, yapamadılar. Kısaca lan boğazım gitti. Kısacası yapamadık. Yani video kısa oldu ama bu kadar. H R N A sıfır altı Ninja animasyon, Kahraman robot animasyonu, e, Dabber Jasmine'de karton animasyon. Neyse. Şöyle bir videoyu kapatalım. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.